Ne yapıyorsunuz bakalım çocuklar?
Oyun oynuyoruz da.
Ne oynuyorsunuz? Ne oynuyorsunuz?
Ay bu neymiş?
Alparslan ne oynuyorsun?
Anne bir şey buldum.
Ne buldun? Ne o?
Çarpı olan yerde.
Yerde hazine var. Hadi bul.
Açalım.
Aa, Alparslan abla ne bulmuş?
<gasps> Bizim evimizin haritası.
Bakayım. Evet Elif.
Çarpı olan yerde harita var diyor. Bakın çarpı.
Nerede?
Buradaymış.
Gitti. Yavuz Alparslan biliyor galiba.
Hadi bulalım bulalım.
Hadi bulalım. Hadi çabuk bulalım.
Nerede?
Bu odadaymış Alparslan. Alparslan bu odadaymış. Elif şeyi kapatır mısın perdeyi? Bu odada neredeymiş peki? Başka ipucu yok mu? Başka bir ipucu yok mu?
Dur bulacağız bulacağız. Alparslan'ın yastığın altlarına bak.
Hadi bak bakalım Alparslan.
Halıya falan bak.
Burada hazine varmış Alparslan, bul bakalım.
Halıya bak.
Halıya bak bakalım. Halının altına bak. Elif sen nereye bakıyorsun?
Orada bir şey gördüm. Aç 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 aç.
Burada mı? Burada mı Alparslan bak. Aa, kağıt. Aç oku Elif çabuk. Ay dur.
X olan yine aynı şey yazıyor. Çarpı olan yerde hazine var.
Dur. Heh, ben şöyle döneyim dur. Aa, nerede çarpı varmış göster bakalım gene.
Buranın şeyi. Ranza burası.
Aa, tamam.
Dolap burası. Burada halı varmış.
Evet. Burası neresi?
Çalışma masasının yanı.
Aa, sepette mi? Sepette mi? Çanta da var orada.
Bilmiyorum.
Orada çanta da var yoksa sepette mi?
Burada değil.
Nerede? Alparslan nerede? Allah Allah. Elif şimdi sepete bakıyor. Orada da yok.
Burada yok.
Nerede Elif?
Burada mı acaba?
Orada da halı var. Onun içinde mi yoksa? Aa, buldun Elif.
Evet, Alparslan buldu.
Aç bakalım. Ablam buldu. Hayır, tableti bırak. Şimdi tablet değil, oyun oynuyoruz. Bak.
Bak.
Ablan hazine buldu. Tamam, açacağım açacağım.
Bir hazine, hadi aç.
Hadi hazineye bakalım, açacağım.
Hadi aç, açalım sonra.
Hazine.
Açalım sonra.
Elif ablam açsın sen mi?
Açalım.
Alparslan bak bakalım.
Buradan tut, çek bakalım, çek oraya.
Hadi Alparslan açsın o zaman.
Çek.
Aç bakalım.
Ay.
Evde hazine buldular ya. Bakalım içinden ne çıkacak?
Ama kim yaptı ki?
Acaba kim yaptı?
Sen mi yaptın?
Ben yapmadım ya. Ben mi yaptım? Hadi aç bakalım. Ne yazıyor Elif? Ne o? <gasps> Altın mı o?
Hayır.
Ne? Ne kız bu? Elif.
<laughs>
Ya sen yapmışsın. Seni gidi seni Elif.
Evet.
Hazine buldular evde. Evde hazine buldular. Kötü emojili bir şey buldular. Acaba benziyor mu? Pek de benzemiyor Elif. Ben altın sandım onu.
Ama altın rengine hiç benzemiyor ki.
Alparslan da tablet istiyor ya.
Ama çok zararlı ya.
Eyvah, bir şey söyleyeceğim. Abin görmeden, abin görmeden. Alparslan gizli gizli. Şifremizi de gösterdik. Al, aç tamam hadi. Buraya otur, buraya yat, buraya yat. Abi görmesin sakın. Şşş. Alparslan.
Alparslan böyle yap bak, böyle yap Alparslan. Böyle yap. Şşş. Tamam mı? Hazineyi buldunuz, hadi yine iyisiniz bakalım. Benim yemeklerimi niye kaçırıyorsun sen? Niye kaçırdın? O zaman ben kendime bir daha yemek hazırlayacağım. Kendime bir daha tabak yapacağım.
Bak sen de burada.
Elleme sakın. Burada var benim mamalarım. Tavuklarımı alayım. Alma sakın. Ya Alparslan alma dedim. Kendime pasta koyacağım. Ya Alpat'ı bırakır mısın? Ya alıyor her şeyimi benim. Şunları hızlıca alayım de. Hızlıca hızlıca alayım şunları. Gitti ya, kaçırdı her şeyi. Kendime pizza koyayım. Bu benim tabağım. Bu benim tabağım. Hayır. Hayır benim. Benim Alparslan getir ya. Ya benim yemeklerimi kaçırdı. Benim yemeklerimi kaçırdı. Alparslan buraya getir. Her şeyi oraya getirdi ya. Elif. Elif bana yardım et. Elif bana yardım et. Her şeyimi aldı benim bu. Bak bütün yemeklerimi aldı. Ben de buna koyarım o zaman, sepetime pizza koyayım. Şuradan bir tane de waffle. Ya ne yapıyorsun? Yine mi aldın?
Al bakalım.
Ah, Elif getirdin mi? Eyvah, anlamasın sakın, dur. Böyle koyayım da. Saklayayım, dur. Eyvah. Anladı galiba. Elif anladı galiba. Bu benim, hayır.
Ben.
Hayır benim bu. Hayır bırak ya, ver. Ver benim yemeklerimi. Benim yemeklerimi ver bana çabuk. Elif ya of, çaktırmadan kaçır. Ne yap biliyor musun? Al oraya koy. O zaman ben de ne yaparım biliyor musun?
Orada portakal var, onu ye.
Portakallarım var. Şunu alayım. Böyle pizzamı koyayım. Bir de pasta. Şöyle pasta koyayım tabağıma. Eyvah yine geldi. Hayır. Ver bana. Hayır benim onlar. Benim onlar. Ya of Alparslan neden aldın her şeyimi ya? Bakacağım bakalım. Bakacağım bakalım. Ya her şeyi buraya taşımış. Her şeyi buraya getirmiş ya. Alparslan. Alparslan. Getirdim mi? Alparslan Elif. Aa buradaymış. Ben de bunu alıp yiyeyim şimdi. Elif kaçırdı, şimdi ben bunları yiyeceğim. Ham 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 ham. Alparslan beni göremiyor. Eyvah eyvah eyvah. Görmedi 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 bence. Görmedi bence. Bir şey yok ya. Ne oldu? Niye bakıyorsun? Eyvah. Geliyor mu? Yok gelmiyor. Görmedi ya. Şu pizzaları yiyeyim. Şu pizzaları yiyeyim. Ay, eyvah eyvah yakaladı beni. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah aldı. Aldı eyvah yine. Eyvah yine kaçırdı ya. Neyse olsun, ben de aç kalırım. Ben de aç kalırım, ne yapayım? Yok başka. Ne oldu? Alparslan ne oldu?
Eyvah, şöyle arkamı döneyim de görmesin beni. Şimdi bunları yiyeceğim. Şimdi bunları yiyeceğim. Hop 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 hop. Şimdi bunu yiyeceğim, köfte.
Anne bir sürü yemek yiyor.
Sus, söyleme sakın. Ay içeceğimin kapağı yok ama Elif ya.
Tamam tamam söyle.
Bir tane de muz yiyeyim bari Alparslan görmeden.
He?
Muzları da yiyeyim bari. Görmüyor galiba, bakayım ne yapıyor orada. Aa, bütün yiyeceklerimi aldın, şimdi kendin mi yiyorsun? He? Pizzayı bitiriyor ya Elif bu. Her şeyi yiyor ya.
Of.
Şuna baksana Elif.
Yaramaz Alparslan.
Elif duymuyor galiba bizi, baksana. Nasıl da hızlı hızlı yiyor Elif. Duymuyor galiba. Eyvah. Ne güzel dizmiş bak, ne güzel dizmiş. Ver kapatmak için. Kapatmak için, kapatmak için. Ben biraz uyuyayım dedi. Evet, biraz uyuyor şu anda. Çok yemek yedi ya.
Yemek ye.
Buldum. Elif. Kaçıralım, uyusun da yemekleri kaçıralım. Dur dur dur.
Hayır hayır Alparslan uyuyacaksın.
Ay uyumamış daha, uyumamış daha. Daha uyumamış Elif, uyusun. Elif. Elif, Elif git. Elif git al, uyudu. Elif uyudu. Uyumamış ya Elif, uyumamış ya. Eyvah. Yok yok, tamam tamam, bir şey yok.
Dövüyor beni ya.
Aa, uyusun da ondan sonra, tamam mı?
Tamam.
Ya uyuyacak zamanı buldu tam da ya. Şuna bak. Yedi yedi bir de ayaklarını uzatmış, keyif yapıyor. Allah'ım ya Rabbim. Ben de şuradan tavuk alacağım arkadaşlar. Tavuk alıyorum. Aa, yok yok, tamam tamam, uyu sen, uyu uyu, tamam uyu uyu sen. Uyu sen. Tamam al ya, al ya, al. Al, ne kadar kötüsün ya. Bütün her şeyi sen aldın ama. Bütün her şeyi sen aldın ama benim başka yiyeceklerim var. Benim başka yiyeceklerim var ki. Ben de bunları yerim. Buraya gelemezsin. Buraya gelemezsin. Benim yiyeceklerimi alma ya. Yeter ya. Bütün yiyeceklerimi aldın. Of. Of, ne kadar kötüsün. Bütün her şeyimi aldın benim ya. Bana da verir misin Alparslan? Lütfen bana da ver ya. Bana da verir misin ya? Ben de yemek istiyorum ama. Uyudu galiba Elif. Elif, Alparslan uyudu galiba.
Uyudu mu?
Evet, baksana uyumuş. Ne yapacağız şimdi?
Hayır.
Bir plan yaptın mı bak? İyice uyumuş, ayaklarını böyle atmış etrafa. Bence daha uyanmaz o. Uyanmaz, çok uyuyor çünkü. Elif biraz çabuk ol, bir de sessiz ol, ses yapma.
Ne alayım?
Hadi Elif hadi. Hadi Elif.
Diğer zaten.
Hadi Elif, yardım ediyor bir yandan da. Elif yardım <laughs> ediyor sana bir yandan da. Uyudu uyudu Alparslan, sen al. Alparslan uyudu, sen al her şeyi. Kaçır her şeyi Elif, çabuk ol. Ay uyku rüya görüyor galiba Elif Alparslan. Tamam tamam, çabuk çabuk, yeter o kadar hadi.
Elif sakladın mı onları? Sakladın mı Elif?
Bilmiyorum ki.
Birazdan uyanırsa ne yapacağız peki? Eyvah, uyanıyor galiba. Uyanıyor galiba. Alparslan uyanıyor galiba. Bak uyandı. Eyvah. Eyvah, sinirlenecek şimdi. Eyvah, sinirlendi.
Nam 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 nam.
Ne yapacağız şimdi? Elif ne yapacağız şimdi? Sinirlendi galiba.
Hayır hayır.
Ne oldu de sor bakayım ne diyecek.
Ne oldu?
Sor bakalım ne diyecek. Ne oldu de.
Baba, ben
Eyvah, mamalarım nerede diyor. Nerede diyor mamalarım. Sen hepsini yemişsin mamaların. Sen hepsini yemişsin mamalarının. Hepsini bitirmişsin.
Bak ya
Bitirmişsin sen hepsini. Bakalım bulabilecek mi? Nereye? Bakalım bulabilecek mi? Elif nereye sakladın? Elif güzel yere sakladın. Bulamaz değil mi Elif? Elif buldu mu Elif? Elif çok kolay yere saklamışsın. Ah Elif ya, kolay yere saklamışsın.
Of ya.
Bak hemen buldu. Kokusunu mu aldı acaba ya?
Baksana. Ama nasıl bulsun ki?
Kokusunu aldı bence.
Bence de.
Bence kokusunu aldı.
Çünkü çok güzel kokuyor.
Eyvah. Daha da alamayız geri, biliyor musun? Daha da vermez bize bu bunları. Hepsini yiyecek şimdi. Hepsi o mu? Hayır, korkunç maske yok. Hayır, o yok. Korkunç maske yok. Nerede bakayım?
Nerede bulayım?
Buldu Alparslan. Şimdi tekrar mağarasına geçiyor. Tekrar evine geçiyor şimdi. Evine geçiyor şimdi Alparslan tekrar. Elif artık pes edelim, boş ver. Bununla baş edilmez. Bununla baş edilmez.
Aa, ayağım altı.
İstediğini yapsın ya.
Anne.